İzmirli kadınlar olarak da, İzmir'de mücadele eden kadınlar olarak da aslında bir araya gelelim ve İstanbul Sözleşmesi'ni savunalım diye oluşturduğumuz bir platformdu. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz İzmir Kampanya Grubu. Çeşitli eylemlilikleri de oldu bu platformun. Ö S Y M önünde, Alsancak Kıbrıs Şehitler Caddesi'ndeki Ö S Y M önünde aslında bütün sekiz Mart bir, yirmi beş Kasım çeşitli kadın eylemlerini, eylemleri, yürüyüşlerini başlattığımız nokta olarak, yani sürekli yürüdüğümüz bir güzergah olarak orayı seçtik. Ama o gün oraya gittiğimizde polisin keyfi bir şekilde, aslında valiliğin kararının da keyfi bir şekilde olduğunu biliyoruz. Yürüyemeyeceğimizi, buranın yürüyüş güzergahı olmadığını bize beyan edildi. Biz de aslında bu, biz burada yürümek istiyoruz ve siz bunu sağlayacaksınız ve dönüşünüzü bekliyoruz dedik. Biz, biz kararlıyız ve dönüşünüzü bekliyoruz dedik. Tam o sırada da aslında hem e, işkenceyle gözaltına alınmış olduk. Ya o gözaltı görüntüleri hatta dünya basınında yer alan boyutlara ulaştı. Saçından sürüklenen kadınlar, e, kolu kolunun e, kolu kıvrılmasıyla beraber kolunda ciddi hasarlar oluşan kadınlar, sırtında ciddi hasarlar oluşan kadınlar oldu. E, gözaltı aracında bir buçuk iki saate yakın bekletildik. E, beş Ağustos iki bin yirmi tarihinde oldu bu. E, mahkemede de aslında e, yani şey iddianamenin hepsinin e, bir polis fezlekesinin ötesine gitmediğini görebiliyoruz. E, ve oraya getirdikleri, müşteki sıfatıyla getirdikleri bir polis memuru da aslında kendinin orada yaralandığını, elinin kolunun ağrıdığını söyledi. on sekiz kişinin de bu meseleden sorumlu tutulmasını isteyen bir e, tabloyla karşılaştık. E, onun e, yani müşteki sıfatındaki insanın bile geldiğinde eylemle ilgili yorum yapması, devlet aleyhine slogan attılar gibi şeyler söyleyerek kendini savunmasıyla karşılaşmış olduk. O günden bugüne de, e, bundan yıl öncesine de İstanbul Sözleşmesi, o zaman İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması için mücadele ediyorduk. Şimdi tekrardan kazanmak ve aslında bu hakkımızdan vazgeçmediğimizi tekrar dile getirmek e, ve kazandığımızda da uygulatmak için mücadele edeceğimize e, dair söylemlerimizle mücadelemiz devam ediyor. Uzunca bir süredir A K P M H P e, iktidarının aslında e, bir sokağa baskılama, sokağı kontrolleri altında tutma, işte Kürtlere, L G B T artılara, kadınlara sokağı kapatma ve buradan işçilere sokağı kapatma ve buradan büyüyecek öfkeyi de, öfkenin de önüne geçme üzerinden bir dizi planları var. Bunun içinde e, salt e, polis şiddeti başta olmak üzere şiddetin kendisine de, erkek devlet şiddetinin kendisine sarılmış durumda. Aslında bizim aleyhimize olarak kullanılamayacak yasayı dahi e, bir e, bu, bu biçimde kendi e, ihtiyaçları doğrultusunda kullanan ve bunu bizi, bizim mahkemelerde yargılanmamıza sebep olacak şekilde düzenleyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Bu aslında şunu bize gösteriyor. Faşizmin kurumsallaşma süreci devam ettikçe ve bu faşizm, faşist zihniyet Kendini korudukça aslında erkek egemenliğinin büyüdüğünü ve bu büyümenin sonunda da böyle yargılanmaların sokaklarda, böyle şiddetle gözaltına alınmaların devam edeceğini açıkça biliyoruz. Buna rağmen geri durmuyoruz. Ve biliyoruz işte bu mahkeme şu an Mayıs ayına ertelendi. Bir sürü arkadaşım savunma veremedi ve savunma veren arkadaşlar da tabii ki İstanbul Sözleşmesi'ni ve yaptığımız eylemin meşruluğu üzerinden tartıştılar. Biz yaptığımız şeyin doğru olduğuna, meşru olduğuna ve kadınlar için, kendimiz için, yaşamak için bir mücadele içinde olduğumuzun bilincinde olan insanlarız, bilincinde olan kadınlarız. Bu yüzden de aslında tüm bu zorbalığa, tüm bu baskıya, sokak sokaktaki bu zulme karşı da Mayıs'ta mahkemede de, katledilen kadınların mahkemesinde de, yaklaşan sekiz Mart'ta gece yürüyüşlerinde de bu, bu sözü, bu söylemi bir kere daha dile getireceğiz.